Bir yılda 30 bin yeni vaka oluyor. Akciğer kanserinin kadın ve erkeklerde görülme oranları ise değişkenlik gösteriyor. Dünyada en çok ölüme sebep olan akciğer kanserinin ülkemizde görülme oranı da en yüksek hastalıklar arasında bulunuyor. Doktor öğretim üyesi Feride Marıp akciğer kanseri ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Akciğer kanseri en zor kanserlerden biri diyebilirim aslında halkımız için de. Şöyle ki neredeyse bir yılda 2 milyona yakın yeni kanser vakası oluyor dünyada. Sadece ülkemiz için bile bir yılda 30 bine yakın yeni vaka görüyoruz. Erkek ve kadınlarda farklı oranlarda görülebiliyor.
Kadın ve erkeklerde görülme oranlarının farklılık gösterdiğini söyleyen Doktor Marıp şunları kaydetti.
Erkeklerde 100 binde 75 gibi görünüyor. Kadınlarda da 100 binde 10 gibi oranında gibi görünüyor. Tabii burada birçok faktör etkili. Erkeklerin meslek hayatında daha riskli meslek dallarında çalışıyor olmaları. Tabii ki de sigara. Erkeklerde sigara içme oranı kadınlara göre gerçekten çok daha yüksek, fakat paralel doğrultuda kadınların da hem sosyal hayata daha fazla girmesiyle onların arasında da sigara başta olmak üzere tütün ürünlerinin kullanımının artmasıyla kadınlarda da bu oranlar giderek yükselmekte.
Akciğer kanseri geç bulgu veren bir hastalık diyen Doktor Marıp vatandaşlara tavsiyelerde bulundu.
Akciğer kanseri geç bulgu veren kanserler arasında. Benim halkımıza özellikle hani tavsiye edebileceğim şey, sigara konusu çok önemli. Bir kere en büyük risk faktörümüz tütün ürünleri. Dolayısıyla sigara içen kişilerin maruziyeti azaltması ve mutlaka tütün ürünlerinden uzak durması, sigarayı bırakması gerekiyor. Bunlar haricinde risk faktörü taşıyan, ailede kanser öyküsü olan kişilerin mutlaka hızlı bir şekilde kontrollerini yaptırması gerekiyor.
Doktor Marıp hastalığın belirtilerini de açıkladı.
Balgam miktarında normale göre artış olması hep şu şekilde oluyor. Ben sigara içiyorum, zaten öksüreceğim, balgam atacağım. Ama ne yazık ki bunun altında kanser olabiliyor. Onun dışında ağızdan kan gelmesi, hemoptizi olarak terimimiz biliyorsunuz. Anormal göğüs ağrılarının, sırt ağrılarının gelişmiş olması, aşırı kilo kaybı, terlemeler gibi eklenmesi gibi bunun üzerine.